Herkese merhaba. Topuk çatlakları için iki tane çok güzel bir ürün. Gliserin yağı, bir de Hint yağı. Aktarlardan, bütün marketlerden bulabileceğiniz, kolaylıkla bulabileceğiniz bir yağ. İki tane ürün karıştırıyorsunuz. Akşamları yatmadan topuğunuza diyelim 2 kaşık tatlı kaşığı Hint yağı, 2 tatlı kaşığı gliserin yağı karıştırıp sürebilirsiniz. Eğer ki topuklarda derin çatlamalar varsa kuru törpüleme işlemini yapıyorsunuz. Hani pedikür yaptırırken kuaförlerde yaptırdığınız törpüleme işlemi vardır ya, hani ıslakken yapılır genelde. Onu kuru şeklinde topuktan yukarıdan aşağı doğru törpüleme işlemini yapıyorsunuz. Yıkadıktan sonra ikisini karıştırıp akşamları bir ay boyunca sürün. Ben çok memnun kaldım. Sonucunu aldım. Çok güzel oldu. Burada hani ilk öncesi sonrası koyamıyorum. Video çok uzun, uzun sürer diye. Siz o şekilde yapabilirsiniz. Sabah yapmıyorsunuz kesinlikle. Sadece akşam yatmadan. Yorumlara bekliyorum hepinizi. Güzel sonuçlar alanları <laughs> ya da işte herkesi yorumlara bekliyorum. Umarım iyi gelir. Sonucunu görürsünüz. Ben memnun kaldım. Siz de memnun kalırsınız diye düşünüyorum. <laughs>